Duydun mu beni?
Aha, osteopenisi var.
Kimle konuşuyordun sen az önce?
Boş versen. Adam genç mi?
Genç, nereden bildin?
Yani yaşlı olsaydı bu kemiklerinin durumu hayatın bir gerçeği olurdu. Benim için de bayağı sıkıcı olurdu. Yani adam genç. Bu yüzden osteopeninin altında yatan sebebin kanser olduğunu düşünüyorsun. Ama bana geldiğine göre kanseri bulamadın.
Evet.
Baktın mı her yere?
Baktım. M R, B E T, temiz.
Belki erken başlangıçlı osteopenidir. Kaç yaşında? Yok artık. Hamza Ertürk.
Hı hı.
Hamza Ertürk mü hasta?
Hı hı.
Vay, doktor. Bu ne? Tıbbın Muhammed Ali'si Orhan <laughs> Hoca'ya sevgilerimle. Sen mi söyledin böyle yazsın diye?
Hayır, kendi yazdı. İçine doğmuş.
Vay be. Vay, çok sağlam adam bu be. Kaç Avrupa şampiyonluğu vardı?
Dört. Ama bu kemiklerle değil ringe çıkmak, ameliyat bile edemeyiz. Önce osteopeninin sebebini bulmalıyız, kemiklerini güçlendirmeliyiz, ondan sonra ameliyat etmeliyiz.
Ve knockout sandığı.
Evet. Ne diyorsun şampiyon? Alıyor musun?
Aldım gitti. Vay be.
Olağan şüphelilerden hiçbiri değil hocam. Hastanın yaşı bu durum için hiç beklenmedik bir yaş. Ayrıca bu olaydan önce görünürde gayet sağlıklıymış. M R ve P E T'te de kanser gözükmüyor.
Ya bir daha bakalım. Hastanın bir yerlerinde mutlaka bir kanser olması gerekiyor.
Çok çok pardon, geç kaldım ya. Sabahın köründe taksinin arızalanacağı tuttu. Su kaynatma mı kaldı ya?
Pek inanmadım ama neyse hadi geç yerine. Al kahveni. İşimiz gücümüz var. Böbrek fonksiyon testlerinde, biyokimyasında yükseklik gözüküyor. Evet, şimdi söyleyin bakalım. yirmili yaşlarında birinin böbreklerinde ne sorun olur? Hadi bakalım. Çalıştırın saksıları.
Kanser hocam önce kemiklere sonra böbreklere saldırır.
Orhan Hocam aradı taradı bir şey bulamadı. O yüzden bize geldi. Evet, olay yeri inceleme. Saksı zamanı.
Siz sorunun böbreklerde olmasını istiyorsunuz. Çünkü eğer öyle olursa tedavi edilebilir. Ama eğer kanser olursa hasta bir daha ringe çıkamaz.
Ne yani adam en verimli çağında boksu bıraksın mı?
Hocam hasta kolunu koli taşırken kırmış. Sıradan biri olsaydı şimdi onu çoktan eve göndermiştiniz.
Zeyno Hocam, çok pardon, hasta meşhur bir sporcu olunca kafam karıştı. Aslında bütün hayatlar eşit derecede kutsaldır. Sana söz, bundan sonra örgü örerken omzunu sakatlayıp gelmiş ilk teyzeciyi ben kendim bizzat tedavi edeceğim. Tamam. Ama önce biz kendi elimizdeki vakaya bakalım. Tamam. Evet.
Hamza Ertürk. Geçen sene yetmiş beş kiloyla yarı orta sıkletmiş. Bu sene seksen kiloya çıkmış. Neden?
Salmış çünkü.
Vallahi bence çok basit. Steroid. Anabolizan almıştır doping için. Zaten hastanın geçmişinde uyuşturucu geçmişi var. Zamanında lisansı iptal olmuş. Yani bence başka kimyasal kullanmaktan çekinmemiştir.
Bu hem kiloyu hem de böbrek sorununu açıklar.
Kemik kaybını da.
Ama adam bütün bu uyuşturucu olaylarını yalanladı. Madde bağımlılığı karşıtı kampanyalara da katılıyor. Boksa da geri döndü.
Peki bir numaralı kuralımız neydi? Herkes yalan söyler.
Herkes yalan.
Evet. Ne yapıyoruz? Gidiyoruz hastaya, Nişantaşı. Uyuşturucu kullanıp kullanmadığını soruyoruz. O hayır deyince idrar örneğini alıp geliyoruz. Tamam.
Tamam. Ben de.
Bir şey mi hocam?
İstanbul'da sabah saatlerinde taksin arızalanacak. Yeni bir taksi bulacaksın. En az yarım saat. E hadi buldun diyelim, bir yarım saatte buraya gelmek sürse en az bir saat. İki dakika. Yani.
Ben e, erken gelmeyi planlamıştım. Hastanın dosyasını inceleyememiştim. Biraz gelirim, çalışırım, kahvemi içerim falan diye düşünmüştüm ondan dolayı yani.
Ha. Üzerine iyi düşünülmemiş yalanlar. Pek hayra alamet değil. İki şey olabilir. Suçluluk duygusu veya kişisel bir şey. Kişisel bir şey.
E, ne yazık ki ikisi de değil hocam. Taksi bozuldu.
Ne yapacaktın biliyor musun? Gelecektin, girecektin içeri hiçbir şey demeden oturacaktın yerine, işine bakacaktın. O zaman kimsenin dikkatini çekmezdi. Ama şimdi ne yaptın? Benim başımı belaya soktun. Merak. Merak ediyorum şimdi. He? Neyse bulacağız. Ben şimdi cezamı çekmeye polikliniğe gideyim de. Sen de bu arada bu yalan mevzusunu güzel bir düşünürsün ha? Nasıl iyi yalan söylenir?
Taksim bozuldu cidden.
Ben güven vermiyor muyum size ya? Taksi bozuldu.
Hmm. Hı.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.